Farklı bir sistemden ekim yapıyoruz. Maralfalfa ekimi. Bu sefer de görmüş olduğunuz gibi şöyle tek tohumlu bu borunun içerisinden atıp sırtlamayla bunları kapatıyoruz. Yani gün geçtikçe denemelerimiz devam ediyor. Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah bunun ekimde de işçiliğini biraz daha düşürebilirsek çok güzel bir şey olacak. Şu an gördüğünüz gibi bu sırtlamanın, biz buna sırtlama diyoruz. Burada daha önce mısırları ekeceğimiz zaman sırtlama yapıp üzerine ekim yapıyorduk. Şimdi bunu üzerine değil ortada kalacak şekilde ayarladık. Şimdi bunlar iki taraflı toprağı üzerine kapatıyorlar. İnşallah baharda çıkımımız güzel olursa denemelerimiz o zaman da devam edecek. Şu anki durumda görmüş olduğunuz gibi toprağımızı hazırladık. Normal bir ekimimizi yapar gibi sürdük ve şu an sırtlamayı yapıyoruz. Baharda bunlar yeşerdikten sonra da bu sırtlama dediğimiz aralardan da sularını daha basit bir şekilde sulama yapacağız. Kısmet olursa gördüğünüz gibi kanal olarak şu araları görüyorsunuz. Bak burada iki arkadaş burada hemen Levent Ali ile Ali ikisi beraber oralardan atarak devam ediyorlar. Böyle bir sistem bulduk. Yani deniyoruz. İnşallah bu ekipmanlardan bir şeyler yapmaya da çalışıyoruz. Daha da gelen alıyor. Biz de artık denemelerimizi devam ediyoruz. Ar-Ge çalışmamızı devam ediyoruz. Bunlar da daha önceden çeliklerimizi şu vaziyette kestiğimizde görüyorsunuz. Şöyle kesiyoruz. Bu vaziyette böyle ekimi bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Tabi bunlar çeliğimiz çoğaldıktan sonra yapabiliyoruz ancak. Böyle 3-5 çelikten diye biliyorsunuz ben bu sene 3. seneyi bitirmek üzere 6 çelikten bu işe başlamıştım. Şimdi artık yani bunu traktörle ekim durumuna getirdik çok şükür. 1-2 sene sonra da zaten Türkiye'nin her tarafında yaygınlaşacağı için her taraf herkes buna ulaşabilecek yani. Şimdiden herkese hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bizi takip etmeye devam edin. Maralfalfa ekimini yapıyorlar. Biz de çekim yapıyoruz. Görüyorsunuz. Bizim kendi yapmış olduğumuz icatla ekim yapıyoruz arkadaşlar. Ali, Levent Ali, Samet, İbrahim, Şu an ekime devam ediyorlar. Bizim kendi yapmış olduğumuz bir sistemle bunu ekim işini hızlandırdık çok şükür. Görüyorsunuz çeliklerimizi şu araya atıyoruz. Bu borudan attığımızda düşüyor. Bu sırtlama da kapatıyor bunları bu vaziyette. İnşallah bu çalışmalarımız randıman verirse bu işi birazcık daha tekniğini düşünmüş olacağız. Tabii bu çalışmalarımız sonuç verirse, vermezse başka bir sistem uygulamaya çalışacağız ondan sonra. Görüyorsunuz biz bütün yaptığımız her şeyi de paylaşıyoruz ki herkes bundan bilgisi olsun. Hem işçilikten hem yüksek verimden herkes memnun kalsın. Bilgi hiçbir zaman saklamak olmaz bizde. Her zaman bilgi, hem bilgi almaya açığızdır hem bilgi vermeye arkadaşlar. Şu anki durumda görüşmek üzere. Herkese hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.